Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sporumu yaptım, evde sporumu yaptım. Evde parantez içine alayım, duşumu aldım. Gördüğünüz üzere hala saçlarım ıslak. Şimdi kahvemi içeceğim. Genelde spordan sonra işte latte tarzı değil de işte americano tarzı veya sade kahveler içmesi önerilir. Ama ben bugün latte istedi canım ve sizlerle de paylaşmak istiyorum nasıl yaptığımı. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim, ben normalde pek evde kahve içen biri değildim. Ya Starbucks'ta ya Tchibo'da içerdim kahvemi ya da işte yöresel başka kahvecilerde. Ama koronavirüs sebebiyle evdeyiz. Ee, espresso makinesi almayı düşündüm aslında ilk başta. Ama baktım ki espresso makineleri gerçekten çok pahalı. Ee, ben de idareten bir moka pot aldım. Ve, e, nereden aldığımı falan da birazdan anlatacağım. Ve bu şekilde evde kendi kahvemi hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi, e, anlatıma geçebiliriz. Arkadaşlar öncelikle sizlere malzemelerimi göstermek istiyorum. altı kişilik bir moka pot. Şöyle burada da altı yazıyor zaten. Ben bunu n on bir nokta com'dan aldım. Ee, bunu ben otuz T L'ye aldım outlet kısmından ama gördüğünüz gibi şuralarda şöyle birazcık çizikleri var ama çok da takmadım açıkçası çünkü, e, şöyle ağzında falan da var. Çünkü normalde bunun işte yüz yüz yirmi lira civarı, hatta çok daha pahalı olanları da var. Önemli olan işimi görmesi dedim. Peki diyeceksiniz ki bunun espresso'dan farkı ne? Arkadaşlar espresso biraz daha ağır oluyor. E, bu moka pot ocak üstünde su buharıyla işte yaklaşık bir iki bar basınçla birlikte pişiyor. Ama espresso dediğiniz ise sekiz dokuz bar basınçla piştiği için daha, e, lezzetli ve daha böyle katı kıvamlı oluyor. Ama, e, daha sert oluyor diyeyim. Ama bu da gerçekten işinizi görür. Yani, e, özellikle yeni kahve içmeye başladıysanız ya da çok ağır kahveleri sevmiyorsanız. Tabii moka potu aldıktan sonra hangi kahveyi almam gerektiği için biraz araştırma yaptım. Burada da dediklerine göre espresso için çekilmiş kadar ince, ince de olmayacak ya da işte filtre kahve için çekilmiş kahveler kadar da kalın olmayacak. Genel olarak şöyle bir şey vardı. Hani kahvecinize söyleyin, o size nasıl, e, çekilmesi gerektiğini bilir ve ona göre verin, verir diye. Ama şu aralar evde olduğumuz için tabii ki de kahvecilerimize söyleme şansımız yoktu. O yüzden ben ilk başta Tchibo'nun kendi adresinden bunu aldım. Bu espresso için çekilmiş bir kahve. Hiç bulamazsanız siz de böyle yapın. Ee, bakın arkasında da gördüğünüz üzere hem moka potun resmi hem de, e, espresso makinesinin resmi var. Ben bunu aldım ama biraz daha araştırmaya devam ettim. Çok pardon. E, ve kahve nokta com diye bir site vardı. Orada da bu kahveyi gördüm. Burada bunun fiyatı elli lira civarındaydı. Bunun fiyatı yirmi beş T L gibi bir şeydi. Biraz da fiyatı uygun olduğu için ve, e, nasıl çekileceğini seçme şansın olduğu, seçme şansınız olduğu için bunu almayı tercih ettim ben de. Arkada görüyorsunuz zaten moka pot için diye işaretlenmiş. Yani ona göre çekilmiş. Ben ilk önce bu kahveyi deneyeceğim. Bu bittikten sonra buna geçeceğim.
Ve aradaki lezzet farkına da bakmış olacağım. Ee, arkadaşlar ve tabii ki sütümüz ve sütümüzü köpürtmek için de French press kullanıyorum ben. Ama evde hiç French press'iniz yoksa yani, e, French press almanıza gerek yok. Bir kavanoza koyup da sütünüzü çalkalayabilirsiniz. Ya da, e, süt köpürtücüler de satılıyor ama bunlar bayağı pahalı. Hiç bunlara gerek yok. Ben, e, şu an elimde dostum tam yağlı sütü var. Onu kullanacağım. Tam yağlı herhangi bir süt kullanabilirsiniz. Hatta ben yarım yağlıyla da yaptım. Hiç de fena olmadı. Bunlar da gördüğünüz üzere, e, iki tane kahve bardağı <laughs> tabii ki. Evet, şimdi yapmaya başlayalım. Ve arkadaşlar şunu değinmek istiyorum. Kahve konusunda eğer, e, kendiniz çekirdek alıp kendinizin öğütme şansı varsa gerçekten çok daha iyi, çok daha, e, güzel bir tat alacaksınız. Kendiniz öğütürseniz. Tabii hazır öğütülmüş olduğu için bu kahveler, e, yani ne kadar da olsa bekleyecek, edecek falan o lezzeti vermeyebilir sizlere. Ama şu an benim elimde böyle bir imkan olmadığı için ben bu şekilde çekilmiş kahve alıyorum. İleriki zamanlarda da tabii ki bir öğütme makinesi edinmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar sütümüz kaynaya dursun. Biz de moka potumuzu hazırlayalım. Gördüğünüz moka pot üç parçadan oluşmakta. Şöyle açıyorum ben. Bu, e, haznesi. Burası kahvenin konulacağı yer. Hatta İtalya'da bu hiç temizlenmezmiş. Yani içinde sürekli kahve kalırmış. Onlar biliyorsunuz kahve tutkunu. Ki, e, bu-, burada kahve kaldıkça daha lezzetli olduğunu düşünüyorlar. Ama ben benim içime sinmediği için ben döküyorum, temizliyorum. E, bu da su koyacağımız hazne. Şöyle içine baktığımız zaman şurada bir emniyet yeri olacak. Şöyle görüyorsunuz. Buraya kadar suyumuzu dolduracağız. Şöyle dolduruyorum ben. Emniyet kısmına gelecek kadar. Bu arada bu altı kişilik, biz iki kişiyiz. Ben biraz daha az dolduruyorum. Bilmiyorum hani oluyor mu ama ben, e, o şekilde yani altı kişi çok fazla olur iki kişiye. Ve kahvemi koyuyorum. Kaşığımı da alayım. Böyle kahvemi de koyduktan sonra şöyle bir sallıyorum. Sıkıştıranlar falan var ama, e, hani sıkıştırma şeyine çok taraftar değilim. Yani iyi olmadığını söyleyenler de var. Ve böyle üstünü kapatıyorum. E, bu arada alta konulan, e, suyun, yani bu hazneye konulan suyun işte sıcak olması gerektiğini düşünen bir kesim de var ama, e, ben ikisini de denedim. Lezzet olarak çok bir farkını görmedim. Ve bu şekilde şöyle üstünü kapatıyorum. Yani moka potumuz böyle oluyor. Ve şimdi hemen ocağa koyuyorum bunu.
Ve of, sütümüz taşıyordu bu sırada. Arkadaşlar bu şekilde ocağımızın altını açtım. Sanki açmamışım gibi gözükmüyor. E, ve ben böyle başında bekliyorum. Bunu neden başında bekliyoruz? Çünkü çok çabuk oluyor ve hani olduktan sonra, e, çok beklerse patlama ihtimali falan var dediler. İnternetten ben de korktuğum için mutlaka başında bekliyorum olmasını bu şekilde. Bu sırada sütümüz de oldu. Neredeyse süt yanıp gidiyordu zaten. Dökülüyordu. Her yer süt oluyordu. Neyse onu kurtardık ve hani bu şekilde böyle kahvemiz oluyor, doluyor gördüğünüz üzere. Evet, ben de bekliyorum. Bittiği zaman kapatacağım. Bu şekilde doldu ve dolduktan sonra kapatıyorum. Bu sırada dediğim gibi sütüm kaynamıştı ama e, kaynarken dökülmedi diye seviniyordum ama ocakta ne yandı döküldü. Neyse artık olan miktar bize yeter. Bu şekilde French press'ime döküyorum. Ağzını da kapatıyorum ve bu şekilde birazcık köpürtmeye çalışıyorum.
Nasıl arkadaşlar?
Böyle bir köpük elde ettik. Çok belli olmuyor mu bilmiyorum ama kameradan. Şimdi geliyorum ve ben moka potla kahvemi döküyorum. Kahvenin miktarını siz bilirsiniz. Üstüne acı mı seversiniz? Biraz da hafif bir tat mı? Yani aslında daha az oluyor miktar ama ben altı kişilik aldığım için dediğim gibi outlet'ten aldım. Hani altı kişilik vardı. O yüzden onu tercih ettim. Ve üzerine süt koyuyorum. Bununla art yapanlar falan bile oluyor ama ben deniyorum, kaç gündür olmuyor. Şöyle koyuyorum. Biraz şöyle yapıyorlar ama bir daha yapacağım. Büyük ihtimal olmayacak. Ve çok oldu. Sonra buraya koyuyorum. Bir daha bir deneyeyim. Bir türlü olmuyor yani. Ya kıvamı olmuyor ya da bilemiyorum nasıl yapılıyor. Neyse, artımız da eksik kalsın. Sanki bir şeyler oldu ama çok da bir şey olmadı. Hiçbir şeye benzemedi. Evet. Bu konuda kendimi zamanla geliştireceğimi düşünüyorum. Şöyle biraz daha koyalım. Biraz sütümüz kaldı ama yok, biraz dedim de buymuş. Neyse. Döktükten sonra bu şekilde kahvemiz hazır. Şöyle Gördüğünüz gibi bol köpüklü bir kahvemiz oldu. Latte'miz oldu. Tabii ne kadar birebir olur o da sizin kendi görüşünüz dışarıdakilerle. Bu arada art yapalım dedik, garip tuhaf bir şey oldu. Neyse, ben başaracağım bu işi inşallah. Başardıktan sonra da Instagram'da paylaşacağım. Bir gün yapacağım. Ee, arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, ben profesyonel bir kahveci falan değilim zaten. Tamamen amatör, evde yaptığım kahveyi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.